Aleyna Tilki hakkında bilinmeyenler. Yetenek Sizsiniz yarışmasında gösterdiği performansla büyük beğeni toplayan Aleyna Tilki, ilk klibi Cevapsız Çınlama'da ünlü yapımcı Emrah Karaduman ile çalıştı. Yetenek Sizsiniz yarışmasında başarılı performansıyla dikkatleri üzerine çeken Aleyna Tilki, Gesi Bağları adlı şarkıyı seslendirdikten sonra jüriden övgü toplamıştı. Milenyum yılı olarak adlandırılan iki bin yılında doğan on altı yaşındaki Aleyna Tilki, Konya doğumlu olduğunu belirterek uzun yıllardan beri müzik üzerine çalışmalar yaptığını söylemişti. Yetenek Sizsiniz adlı yarışma programı ile ünlenen Aleyna Tilki, konser çalışmalarına katılarak genç yaşta usta şarkıcılarla düet yapma imkanı buldu. Yaklaşık yirmi yıldır on sekiz yaşın altındaki bir şarkıcının klip ve albüm çalışması yapmadığı Türkiye'de Emrah Karaduman ile düet yapan genç şarkıcının geçtiğimiz günlerde teaserını yayınladığı klip müzik platformlarında yerini aldı. Klipteki dansı ve sesiyle beğeni toplayan Tilki'nin ardından Acun bir yarışmacısını daha meşhur ettiği yorumları yapılırken genç şarkıcının müzik kariyerine devam etmek istediği öğrenildi. YouTube'da yayınlanmaya başlayan Aleyna Tilki'nin Cevapsız Çınlama adlı klibi bir gün içerisinde listeleri kasıp kavurdu. Tüm müzik platformlarında yerini alan şarkıcının satışlarının oldukça iyi gittiği öğrenilirken Tilki'nin kazandığı parayı müzik eğitimine yatıracağı öne sürüldü. bir yetmiş beş boyundaki genç şarkıcının elli sekiz kilo olduğu öğrenilirken fit görünümü hayranlarının dikkatinden kaçmadı. Aleyna Tilki barda sahne alması ile ilgili açıklama yaptı. Sosyal medyada başlatılan tartışmalarda on altı yaşında olmasına rağmen barlarda nasıl sahne alıyor sorusuna canlı yayında yanıt veren başarılı şarkıcı, kendisinin sadece barlarda sahne almadığını, belediye konserlerinde şarkılar söylediğini belirtti. Aleyna Tilki Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamayı tekrarlayarak annesinin ve babasının bu konserlerde sürekli kendisine destek olduğunu ve yan masada oturduğunu dile getirdi. Lise üçüncü sınıf öğrencisi olduğunu hatırlatan Aleyna Tilki, liseyi bitirmesinin ardından üniversitede psikoloji eğitimi almak istediğini dile getirdi. Anne ve babasının kendisine yaptığı tavsiyelerde ilk önce okulu ile ilgilenmesi gerektiğini söyleyen Aleyna Tilki, Okulu aksatmadığı takdirde sahneye çıkmasına müsaade ettiklerini söyledi. Sosyal medya üzerinden yapılan sert yorumlara da cevap veren Aleyna Tilki, sert ithamlarla çok fazla üstüne gelindiğini belirterek henüz on altı yaşında olduğunu hatırlattı. Kötü örnek olduğu şeklindeki eleştirileri de ciddiye almadığını belirten Aleyna Tilki, "Makyaj bile yapmıyorum. Giyimim yaşıma uygun. Hatta ben yaşımdan daha küçük giyiniyorum. Benim yaşımdaki insanlar benden daha çok büyük giyiniyorlar. İnsanlar beni on altı yaşımda bile görmüyorlar" ifadelerini kullandı. Aleyna Tilki, "Selda Bağcan hayranıyım. Küçüklükten beri onu dinliyorum. Düet yaparsam eğer Selda Bağcan'la yaparım" diyor. Aleyna Tilki'nin yurt içinde sahneye çıkmasına izin verilmemesi sonrasında Tilki ailesi ve menajerinin kızlarını yurt dışına götürme kararı aldıkları öğrenildi. Aleyna'yı okuldan alan ailesi genç şarkıcıyı Avrupa'da sahneye çıkarmayı planlıyor. Öte yandan Aleyna Tilki'ye Türkiye'de uygulanan yasak Avrupa'da da geçerli. Avrupa'da on sekiz yaşın altındaki çocukların alkollü mekanlarda çalışması yasak. Yani Aleyna yurt dışında alkollü mekanlarda sahne almaya devam ederse hem ailesi hem de ekibi ağır cezalar ile karşı karşıya kalabilir. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.